Herkese merhabalar, Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere katları tek tek sayılan, tel tel dökülen, dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık, hakiki kıymalı sarıyer böreği tarifimi paylaşmak istiyorum. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup zil tuşuna basarak bildirimleri açmayı unutmayınız. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone değilseniz yeni tariflerimden haberdar olabilmek için abone olup zil tuşuna basarak bildirimleri açmayı unutmayınız. Yoğurma kabının içerisine 5 su bardağı unu eleyerek alalım. Üzerine 1 tatlı kaşığı kadar tuz. İlk etapta 1 su bardağı su ekledim. Suyumuzu azar azar ilave edeceğiz. Hamurumuzu yoğurmaya başlayalım ve suyumuzu azar azar ekleyelim. Ben toplamda 2 su bardağından 2 parmak eksik su kullandım. Hamurumuzu çok iyi yoğurmamız gerekli. Bakın kıvamı da gördüğünüz gibi ne çok yumuşak ne de sert olacak. Orta yumuşaklıkta bir hamur olması gerekli. Ben hamurumu makinede iyice yoğurdum. Sizler hamuru elinizle yoğuracaksanız hamur toparlandıktan sonra videoda gördüğünüz gibi yaklaşık 5 dakika kadar bu şekilde yoğurmanız gerekli tezgahın üzerinde. Hamurumuzun çok güzel bir şekilde yoğrulmuş olması çok önemli. Daha sonra 4 eşit parçaya bölelim. Yumaklayalım ve tezgahın üzerine yerleştirelim. Üzerini buzdolabı poşetiyle örtelim. 10 dakika kadar dinlendirelim. Bu sırada 100 gram tereyağını eritelim. Üzerine çeyrek çay bardağı sıvı yağ ekleyelim, karıştıralım ve bir kenara alalım. Dinlenmiş olan hamurlarımızı un kullanmadan merdane ile yaklaşık pasta tabağı büyüklüğünde açalım. İsterseniz merdane kullanmadan parmaklarınızla da açabilirsiniz. Çok büyük olmayacaklar zaten. Düz bir tabağın içerisine, taban kısmına yağımızdan biraz alalım. Üzerine hamurumuzu yerleştirelim. Hamurların üzerini bolca yağlayalım bu yağla. Yine böreğimizin bu aşaması da çok önemli. Bu aşamada ne kadar bol yağlarsanız daha sonra çok kolay bir şekilde açacaksınız. Ve her birinin üzerini bolca yağladıktan sonra kenar kısımlarına da yağ sürelim.
Üzerini yine buzdolabı poşetiyle örtelim. En az 1 saat kadar oda sıcaklığında dinlenmeye bırakalım. İç harcımız için 1 çay bardağı kuş üzümünü sıcak suyla ıslatıp yaklaşık 5 dakika kadar bekletelim. Tavanın içerisine 2-3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ alalım. Üzerine 1 adet orta boy soğanı küçük küçük doğrayarak ekleyelim. Birkaç dakika kadar kavuralım. Üzerine 400 gram kıyma ekleyip kıymanın rengi dönene dek hızlı hareketlerle karıştıralım ki topak topak olmasın. Kıymamızı kurutmadan kendi salmış olduğu suyunu çekene dek kavuralım. Daha sonra üzerine yeteri kadar tuz, 1 çay kaşığı kadar yeni bahar, yarım çay kaşığı kadar karabiber, yarım çay kaşığı kadar tarçın ekleyelim. 1-2 dakika kadar daha karıştırarak kavurmaya devam edelim. Kuş üzümlerini süzgecin içerisine alalım ve üzerine ekleyelim. Karıştıralım ve harcımızı ocaktan alalım. Tereyağı ve sıvı yağ karışımından tezgahın üzerine birkaç kaşık kadar dökerek her tarafını yağlayalım. Dinlenmiş olan yağlı hamurlarımızı birer birer üzerine alarak üzerine bir dolu yemek kaşığı kadar yağ ekleyelim. Videoda gördüğünüz gibi önce üzerine bastırarak daha sonra kenarlardan çekerek hamuru açabildiğimiz kadar açmamız gerekli. Bakın zaten hamurumuzun kıvamı o kadar güzel ki çok kolay bir şekilde açılıyor kendiliğinden. Hiç hamur açmasını bilmeyen birisi bile kolaylıkla yapabilir bu böreği. Ne kadar ince olursa böreğimiz o kadar güzel olacaktır. Açabildiğimiz kadar açalım. Daha sonra üzerini tekrardan elimizle her tarafına gelecek şekilde yağlayalım. Videoda gördüğünüz gibi çok az bir kısmını üzerine katlayalım. İç harcımızın 1/4'ini hamurumuzun üzerine yerleştirelim. Ve rulo halinde saralım. İlk etapta gevşek bir şekilde sarmamız gerekli. Hamurun yaklaşık yarı yerine gelecek şekilde gevşek saralım. Daha sonra sıkı sıkı sarmaya başlayalım. Ve tamamını rulo şeklinde sardıktan sonra videoda gördüğünüz gibi şeklini verelim. Yağlı kağıt serilmiş tepsimize yerleştirelim.
Tüm böreklerimizi aynı şekilde hazırlayıp şeklini verdikten sonra ben kalan yağımızın üzerine 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledim. Fırça ile böreklerimizin üzerini bolca yağlayalım. Daha sonra 180-190 derecelik ısınmış fanlı fırında üzeri kızarana dek yaklaşık 20 dakika kadar pişmeye bırakalım. Ve altı üstü nar gibi kızarmış olan böreklerimiz fırından çıktı gördüğünüz gibi. Dışı çıtır çıtır tel tel dökülen harika bir börek oldu. İsterseniz patatesli veya peynirli olarak da yapabilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi katları neredeyse tek tek sayılıyor ve tel tel dökülüyor. Gerçekten çok lezzetli, harika bir sarıyer böreği oldu. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve sosyal medya hesaplarınızdan paylaşıp tanıdıklarınıza tavsiye etmeyi unutmayınız. Videomu izlediğiniz için ve destekleriniz için teşekkürler.